Bel çukurun fazla ise bel ağrılarının sebebi bu olabilir. Bugün sana bu durumu rahatlatacak birkaç esneme hareketi göstereceğim. Birinci hareketimiz pelvik tilt hareketi. Sırt üstü yere yat. Zemin ile belinin arasındaki boşluğu kapatabilmek için kalça ve karın kaslarını döndür, zemini ez. Hareketin faydası: pelvis farkındalığını arttırarak kalça ve karın kaslarını düzgün kullanmanı sağlar. İkinci hareket lunge esneme hareketi. Kalçanı öne doğru iterek kalça fleksörlerini esnet. Hareketin faydası: ön hip fleksör kaslarını uzatır, lordozu azaltır, pelvisi destekler. Üçüncü hareket arka bacak esnetme. Sırt üstü yat, bir bacağını yukarıya kaldır, arka bacak kaslarını esnet. Hareketin faydası: kısa arka bacak kasları bel çukurunu artırır, arka bacak kaslarını esnet, belini rahatlat. Bu üç esneme hareketi ile bel çukurunu azaltabilir, ağrılarından kurtulabilirsin. Haftada 3 ila 4 kez yapmaya çalış. Daha fazla içerik için beni takip etmeyi unutma.